Heh, komiserim, buyurun. Dosyalar burada.
Oturun.
Tabii.
Akif Erdem. otuz dört yaşında. Erzurum doğumlu. Fizik öğretmeni. E anlatın. Nasıl bir Akif?
Vallahi çok sessiz sakin biriydi yani. İşte altı ay kadar önce tayin oldu buraya. O zamandan beri hiç etliye sütlüye karıştığını görmedik. Yani bizim öğrenciler şey derler böyle ezik derler. Ya o tipte bir hocaydı yani.
Başka? Ne yapardı? Ha? Nasıl giderdi? Okulda kimdi? Anlatın biraz ya hadi.
Vallahi o kadarını çok bilmiyorum komiserim yani.
Ha.
Bi- bilemiyorum yani.
Bir yıldır beraber çalıştığınız öğretmenle ilgili hiçbir şey bilmiyor musunuz?
Yo yo yani okuldaki halini biliyorum işte. Ee, bir de bizim resim kulübüyle resim çalışıyordu işte böyle bizim küçük bir kulüp odamız var böyle ardiye gibi ufak tefek bir yer. İşte orayı kendine atölye gibi yaptı. Orada resim çalışıyordu işte resim yapmayı biliyorum dedi. Bana öyle söyledi. Ondan sonra işte isteyen öğrencilere orada resim öğretiyordu. O kadar yani.
on iki A sınıfı. on iki A sınıfı hakkında söylemen gereken bir şey var mı? Yani olan dışı bir durum, bir kavga, yeni gelen biri, giden biri. Hadi.
on iki A işte üç ay kadar önce on iki A sınıfından biri intihar etti. Ama dava devam ediyor daha. İşte bunun babası itiraz etti.
Ya neden bunu baştan söylemedin?
Yok siz böyle işte Akif Hoca ile ilgili sorunca ben birden aklıma gelmedi. Yoksa e, şey Rüya Örnek.
İsmi ne öğrencinin?
Hah, ben hemen göstereyim size komiserim. Şurada şeyi olacaktı, dosyası olacaktı. Hah, bu kızcağız işte. Bu üç ay önce intihar etti.
Komiserim, basın gelmiş. Sosyal medyada yayılmış bütün haber.
Bir onlar eksikti. Rüya Örnek. Dosyasını iste emniyetten. Öğretmenin kızla ya da ailesiyle bir bağlantısı var mı araştırın.
Açtım komiserim.